Şimdi aslında Topkapı Sarayı'nda bazı arşivlerde işte kendisinin küçükken, daha çocukken bir takım çizimler yaptığı eskizler var. Tabii ne anlatıyordu, neler, nasıl bir dünyası vardı muğlak ama şu bir gerçek, tutkulu, yani entelektüel bir birikim oluşturmaya hazır bir ruh hali içerisinde o karakterde bir çocuktan söz ediyoruz.
Tabii.
Hatta geldi de şu anda ekrana.
Evet.
Şehzade olarak tabii Manisa'daki eğitimi çok güçlü. Ee, tekrar buraya döndüm şunun için, özellikle bunun altını çizmek istedim. Çok e, ilginç, çok küçük yaşlardan itibaren lider vasıfları dikkat çekiyor e, şeklinde yorumlar var. Siz ne dersiniz? Yoksa bir çocuk karalaması mı bunlar?
Ben, e, benim kanaatim, ben bunları da yazdım.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Onun için rahat da söyleyebilirim.
Lütfen.
Beni okuyanlar biliyorlar zaten. Ben bunun Fatih'e ait olduğunu düşünmüyorum. Çünkü kaligrafik çalışmalar, zaten bunu yayınlayan Süheyl Ünver de e, yaptığı çalışmalarda bunun Fatih'e atfedilen diye aslında hoca öyle yazdı, doğru da yazdı, atfedilen bir şey. Bunun Fatih'e ait olup olmadığı konusunda bir problem var. Onu söyleyeyim. Çünkü şeyine baktı, filigranlarına bakarak kağıdın durumuna hangi dönemde yapılmış olacağına dair bazı görüşler de var ki biraz daha geç döneme intikal ettiği anlaşılıyor. Netice itibariyle oradaki bu Enderun'daki çocuklardan biri, yetişenlerden biri de yapmış olabilir. Tuğrası mesela, yani burada tuğra çizimleri var. O dönem için pek e, alışıklık olmayan bir şey. Başka birinin yaptığı oradan da belki biraz belli. O yüzden ben bu şeyin, çizimlerin ikinci Mehmet'in ait çocukluk dönemine ait olduğunu yani pek düşünmüyorum. Ama böyle bir alışkanlık var. İşte bu da onun yetişme tarzını gösteren bir tarz. Fakat şu olabilir. Yani o sarayda, Enderun'da şey olarak hani bilgi birikimi itibariyle, o yetişme tarzı itibariyle bir temeli teşkil ettiğini görüyoruz. Yani bu çizimlerin.
Bir ipucu veriyor bize.
Evet, bir ipucu veriyor. Başka şeyler de var burada. Sadece belki bu bir sayfası evet. Ama başka çizimler de var. Anlaşıldığına göre bu da bir entelektüel eğitim sistemi içerisinde bize bir fikir veriyor. Belki Fatih buna benzer şeyler yapmış olabilir diye düşünebiliriz. Ancak öyle bir yaklaşım gösterebiliriz.
Şimdi fetih sürecine gelmeden bir parantez, parantez daha açıp oradan devam etmek istiyorum. Tabii tahta çıkmak e, ama tekrar geri dönmek. E, ister istemez o, o sırada bazı yeni sorunlar ya da düşmanlıklar e, ya da kararlar almak. Çok küçük yaşta evet tahta geliyor ama işte Haçlı ordusunun geliyor olması e, ister istemez e, tahtı tekrar babasına evet, e, devretmek zorunda kalması.
Evet.
O süreçlerden önemli dersler de çıkarıyor galiba.
Ya tabii siyaseten öyle.
Siyaseti öğreniyor.
Çünkü tabii siyaseti öğreniyor. Küçük çocuk yaşta tahta çıkan birisi var karşımızda yani netice olarak.
E, sünnet merasimi abisiyle beraber yapıldı. Onun e, şeyi vefatı söz konusu olunca tek e, varis olarak kaldı. İkinci Murad'ın bilhassa bu e, İzladi e, bozgunu vardır. Osmanlıların o bölgelerden geri çekilmesi var. Macarların Hunyadi'nin o uzun yürüyüşü dener Macarlar buna. E, İzladi'ye, hatta Sofya'ya kadar neredeyse gelecekti. Orada durdurulabildiler zar zor ama bu durum, yani bu tehdit, yani şeyi içerideki e, İkinci Murad'ı ve etrafındaki vezirler var. On, ve diğer tabii çok güçlü sanca, şeyler var. Bu Akıncı Beyleri var. E, bunlar arasında çok ciddi bir gerilimi de ortaya koydu. Elimizde buna yönelik önemli bir kaynak var. Bu kaynak e, bilhassa Gazavat-ı Sultan Mehmet e, Murat Han bin Mehmet Han diye başlar. İnalcık Hoca ile Mevlüt Oğuz'un yayınladığı çok önemli bu eser. Burada onu görüyorsunuz, o halet ruhiyi. Çok açık bir şekilde burada belirtiyor. Birbirine girmiş herkes. Dolayısıyla bu çekişme ve hizipler karşısında İkinci Murad'ın e, tahttan çekildiğini anmasını görüyoruz. Niye oldu? Bir taraftan oğlu Alaaddin Çelebi'nin vefatını vermiş olduğu bir kırgınlık var. Savaşla alakalı bir problem var. İşte o e, geliş dolayısıyla yine bir büyük bir e, kırgınlık içerisinde inkisar hisleriyle dolu bir taraftan. Bir taraftan etrafındaki paşaların sıkıştırması var. İşte Çandarlı Paşa e, bir tarafta, bir tarafta daha şahin pozisyonda olan işte Şahabettin Paşalar vesaire var. Bir de üstelik e, Akıncı Beyleri var. Bir de onlar da işe girmiş vaziyette. Böyle karışık bir ortam içerisinde sükuneti sağlayayım, efendim her şeyi tamamlayayım ve hani ben biraz çekileyim, vekil olarak işte oğlum tahta çıksın gibi bir anlayış içinde olduğunu düşünüyoruz. Başka şeyler de var tabii, akademik bir tartışmadır. Hani burada bunun yeri yok şu anda. Bunları teker teker saymanın başka görüşleri söz konusu olabilir ama netice olarak bu çıkıyor karşımıza. Böyle olunca birdenbire küçük yaştaki genç, yani on iki yaşlarında bir çocuk tahta çıkmış oluyor. Ne yapabilirsiniz yani siz hepimiz ve bizi dinleyenler de on iki yaşlarını düşünsünler. Evet. Tahta kendilerini buldukları zaman ne yapacaklar <laughs> yani bir idari pozisyonda. Böyle olduğu zaman ister istemez e, kendi etrafındakilerin e, rolü önemli. Kim var? Çandarlı Paşa var ve e, etrafında yine Mehmet'le beraber anlaşıldığı kadarıyla hareket etmesi ve ondan gelecek uman işte e, Zağnos Paşa gibi, Şahabettin Paşa gibi, İbrahim Paşa gibi insanlar var. Yani dolayısıyla bunlarla beraber olan bir durum ve bu çekişme bir taraftan içeride bu şekilde cereyan ederken e, genç şehzadenin efendim e, etrafında e, bir taraftan da dışarıdan büyük tehditler var ve bir de tabii ki e, babasının var bir taraftan. Şimdi düşünün, İstanbul'da e, Mehmet, e, ikinci Mehmet e, var. Tahta resmen sultan ilan edilmiş vaziyette oturuyor. Bir taraftan da Manisa'da, sonra önce Bursa sonra Manisa'ya çekilecektir e, ikinci Murat. Manisa'da saray yaptıracak ve orada oturan e, gölge bir sultan var. Çünkü herkes önce Manisa'ya gidiyor. Sonra geliyor şeye, Mehmet'in yanına. Böyle zaten kukla bir pozisyonda olduğu açık yani anlaşıldığı kadarıyla. İkinci Murat ne düşünüyordu? Neden böyle bir duruma girdi? Ee, bunu biraz daha fikretmek lazım. Açık bir bilgi yok ama tartışabiliriz. Şöyle oldu, böyle oldu. Netice ama netice bu şekilde. Dolayısıyla o hengame içerisinde devleti tanıdı, etrafındakileri tanıdı. on iki on dört yaşı değil mi?
Olgunlaştı.
Onları tanımış oldu. Ondan sonra ve birdenbire de tahttan indirildi. Fakat enteresan olan şey, o yaştayken bile, o yaştayken bile babasıyla olan bir konuşması var. E, tahttan indirildikten sonra. E, bunu bu kaynak veriyor, değil mi? Bahsetmiş olduğum kaynak veriyor. Diyor ki, baba saat benim tahttan indirdin. Neden? Yani sen zaten sultansın. Benim böyle bir talibiyetim olmadı. Madem indirecektin niye böyle bir işe kalkıştın? İkinci Murat ne diyor bilmiyorum ama sonra devam ediyor. Madem öyle sen sultanımızsın, sen her isteğine biz uyarız diyor. Şey bu. Ve gittiği zaman Manisa'ya tekrar babasının yerine Manisa'ya gönderildi malum. bin dört yüz kırk altı yılında gönderildi. Oradayken de çok muti babasına bağlı, onunla beraber seferlere katılan son derece itaatkar bir şehzade var. Yani Huruç Ali Sultan deyip kılıcını babasına karşı çekip bir taht mücadelesine falan girmedi. Öyle bir halde var.
Peki babasını göreve çağırma yönündeki o, o talebi, o, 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 o bir, onun bir gerçekliği var mı?
Yani şimdi şöyle, kendisinin bu babasının tahta çıkmasıyla alakalı olarak bir mektup gönderme olayı biraz farklı. Savaşa çağırması var. bin dört yüz kırk dört yılındaki malum Varna mücadelesinde çağırıyor.
Var mı?
Ama onun dışında bir çağrısı yok. Onun, çünkü tahtı bırakmak istemeyebilir. Etrafındakilerin telkini var çünkü orada. Dolayısıyla da o mektubu o döneme yansıtmak pek doğru olmasa gerek. Ama ilk dönemde babasının şeye çağırması, Edirne'ye çağırması doğru. Ancak orada şöyle bir durum var. Kendisi ordunun başında gitmek istiyor. Küçücük yaşta. Babasının Edirne'de muhafazada bulunmasını istiyor. Hatta ikinci Murat buna çok içerliyor. Oğluna bir şey demiyor ama çıktığı zaman Çandarlı Ali Paşa diyor ki ya sen bu çocuğun ağzına böyle lafları nasıl öğretiyorsun? Böyle bir şey olabilir mi? Orada bir küçük çocuğun başında bu, böyle bir Varna çok hayat memat mücadelesi yapıldı Varna'da gerçekte. Böyle bir şey olabilir mi diyor. Yani Çandarlı Paşa da diyor ki yani sultanım gençtir diyor, böyle şeyler söyler, siz buna pek <laughs> aldırmayın deyip ortayı buluyor netice itibariyle.
Peki.
Yani böyle işlerden bu şekilde siyaset tanımış vaziyette.
Enteresan. İkinci kez tahta çıktıktan sonra e, tabii bir, bir takım kararlar veriyor ve tabii sefer hazırlıkları hemen e, Yani hani içi içine sığmayan savaşçı ruhlu bir e, genç liderden söz ediyoruz.
Tabii.
Ama asıl hedefi İstanbul. İstanbul hedefini ne zaman e, deklare ediyor etrafına? Ne zaman bu konuda e, tutkulu olduğunu gösteriyor?
E, anlaşıldığı kadarıyla yani Mayıs aylarında belki çok yakın ekibinin e, onun İstanbul idealinden haberdar haberleri olabilir.
Kaynaklar
Ama çok açık bir şekilde bunu ortaya koyması Karaman Seferi vardır. Karaman Seferi dönüşünde oldu. Hemen hazırlıklara başladı. O Karaman problemini yani biraz tam da çözememekle beraber anlaşma yoluyla efendim o işi hallettikten sonra döndü. Yeniçerilerin bir şeyi var, bir isyan hareketi var. Yeniçerileri kendine doğrudan doğruya bağlanmasının hemen akabinde Edirne'de büyük hazırlıklara başladı. Yani ondan itibaren açık bir şekilde İstanbul'un hedeflendiği bir nevi deklare edilmiş oldu.